Merhabalar. Bugün sizlere sandalye yardımıyla evde yapabileceğiniz basit egzersizler göstereceğim. İlk egzersizimiz, sandalyeyi tutuyoruz. Parmak ucuna yükseliyoruz. Karnımız sıkı bir şekilde tekrar iniyoruz. Yükseldik, iniyoruz. Yükseldik, iniyoruz. Ben burada bunu 3 tekrar yaptım ama siz evde 10 tekrar yapmanızı isteyeceğim. İkinci hareketimiz, yine sandalyeyi tutuyoruz. Bacağımızı karnımıza doğru çekiyoruz, indiriyoruz. Çektik, indirdik. Bunu da 10 tekrar yapıyoruz. Sonra diğer bacağımızı çekiyoruz, indiriyoruz. Tekrar çektik, indirdik. Bu ikinci hareketimiz. Üçüncü hareketimiz, tekrar bacağımızı yana doğru açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz bacağımızı yana doğru, kapatıyoruz. Sonra sandalyemize oturuyoruz. Evde elimize küçük bir top olur, kırlent olur. Tutuyoruz. Otur kalk yapıyoruz şimdi. Bunu da evde 10 tane yapıyorsunuz. Sonra bir diğer hareketimiz. Ellerimiz dizimizin üstünde, ayak bileğimizi kendimize doğru çekip dizimizi dümdüz yapıyoruz. İndiriyoruz. Tekrar ayak bileğimizi çekiyoruz. Kaldırdık bacağımızı. İndiriyoruz. İkinci hareketimiz. Bunu 10 tekrar sağa yaptıktan sonra 10 tekrar sola yapıyoruz. Bir diğer hareketimiz, bu sefer bacağımızı yukarıya doğru çekiyoruz. İndiriyoruz. Tekrar çekelim. İndirelim. 10 tekrar yine sağ, 10 tekrar yine sol yapıyoruz. Demin ayakta yaptığımız egzersizin aynısını oturarak yapıyoruz. Parmak ucunda yükseldik, indirdik. Yükseldik parmaklarımızı, indirdik. Tekrar yükseldik, indirdik. Bunu da 10 tekrar yaptıktan sonra ellerimizi karşıya doğru uzatıyoruz ve kollarımızı kendimize doğru çekiyoruz. Kürek kemiklerimizi sıkıştırıyoruz. Nefes veriyoruz. Uzattık, nefes aldık. Tekrar çektik, nefes veriyoruz. Uzattık, nefes aldık. Son kez yapalım. Çektik. Uzattık, nefes aldık. Bir diğer egzersizimiz, yine ellerimiz karşıda. Bu sefer aşağıya doğru kollarımızı çekiyoruz. Nefes veriyoruz. Uzattık, nefes aldık. Tekrar çektik. Uzattık, nefes aldık. Son kez.
Uzattık, nefes aldık. Bir diğer hareketimiz, ellerimiz birbirimize doğru dönük. Kollarımızı açıyoruz. İyice giriyoruz. Kürek kemiklerimiz sıkıştı. Tekrar veriyoruz. Açtık, kürek kemiklerimiz sıkıştı. Tekrar kapattık. Bir diğer hareketimiz, omuzlarımızı yukarı doğru çekip arkaya doğru yuvarlıyoruz. Son bir hareketimiz. Elimizle başımızı tutuyoruz. Başımızı omzumuza doğru, sol omzuna doğru çekiyoruz. 20 saniye sayıyoruz ve tekrar bırakıyoruz. Aynısını sağa doğru yapıyoruz. Çektik başımızı. 20 saniye sayıyoruz. Boynumuzdaki gerilmeyi hissediyoruz. Bırakıyoruz. Bundan da beşer tekrar yapıyoruz. Son bir hareketimiz kaldı. Omurga hareketlerimizi arttırmamız için yapacağız bu egzersizi. Ellerimizi bacaklarımızın altında birleştiriyoruz. İyice esniyoruz. Kalkıyoruz. Tekrar birleştirdik. Esnedik. Hareketlerimiz bunlar. Bu hareketleri evde sabah 10, akşam 10 şeklinde yapmanızı öneririz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dileriz.